Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Yeni anlatımların adresi Görme Engelli'nin Apple Dünyası'na ve yepyeni bir anlatımımıza daha hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Sizlerle bugün ses kaydı yapabileceğimiz, bu kaydı düzenleyebileceğimiz, paylaşabileceğimiz bir uygulama tanıtacağım sizlere değerli arkadaşlar. Uygulamanın dili Türkçe. Üstüne üstelik bu tabii ki de bir ücretli uygulama. Ama ben size gösterebilmek için bu uygulamayı satın aldım. 150 lira civarında bir ücreti var değerli arkadaşlar. Haydi geçelim anlatıma.
Eze Audio Cut. Basit kata ALON Dictaphone.
Uygulama bu arkadaşlar. Üstüne tıklıyorum.
Seçilen ALON Dictaphone. İkinci kayıt 2, 16, boş ayraç. Düğme.
Değerli arkadaşlar, şimdi bu uygulamayı indirdikten sonra bildirim iznini veriyorsunuz. Bir de kayıt yapmak için mikrofon iznini veriyorsunuz ve uygulamayı kullanmaya başlıyorsunuz. Arayüzünü kısaca bir tanımak gerekirse neler var bir bakalım.
Birin, tüm, oto, araç, ayarlar, düğme.
En üstte solda ayarlar var değerli arkadaşlar.
Araçlar, düğme.
Evet.
Otomatik düzeltme, düğme.
Otomatik düzeltme bunun kayıtların o boşluk bölümlerini atlama ile ilgili, hani düzeltme yapma ile ilgili bir ayar bu.
Tümü kategori, düğme.
Bu var. Tümü kategori dediği yer.
Birinci kayıt 1, 16.02.2024 13 saat, 59 dakika, eğik çizgi 141.97 KB, 0, 08.
Evet, burada da dosyalarımız gözüküyor değerli arkadaşlar. Bize boyutunu, süresini, dosyanın adını okudu.
Boş ayraç, düğme.
Bu boş ayraç dediği değerli arkadaşlar yer imi ile alakalı bir durum. Yer imini ister buradan hani yeni bir boş bir yer imi yaratabildiğiniz gibi.
Seçilen, yerimiz, yerimi fotoğraf, yerimi zamanı ekle, düğme.
Mesela kaydınızla ilgili sadece zaman için bir yer imi oluşturmak istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz.
Yerimi fotoğrafı ekle, düğme.
Yer imi, yani ses kaydında fotoğraf ekleyip bundan yer imi olarak gözükmesini istiyorsanız bunu kullanabilirsiniz.
Yerimi metni ekle, düğme.
Buradan da bir yer imine hani not, metin bir şey eklemek için de bu seçeneği kullanabiliyorsunuz.
Gönder, düğme.
Gönderin içinde paylaşma seçenekleri var değerli arkadaşlar.
Boş ayraç. Düğme.
Boş ayraç yine yeni yerimi demek zaten.
Önceki. Düğme.
Buradan önceki kayda geçebilirsiniz.
Oynat. Düğme.
Buradan kaydı oynatabilirsiniz.
Kayıt. Düğme.
Buradan yeni kayıt başlatabiliyorsunuz. Bu arada şunu da söyleyeyim. Kaydı başlattınız. Yani daha doğrusu kaydı oynatmaya başladınız. Arka planda da kilitli ekranda da çalışıyor arkadaşlar.
Durdur. Soluk. Düğme.
Buradan kaydı bitirmek için bu düğmeyi kullanıyoruz. Bu
Kayıt. Düğme.
kayıt düğmesi kaydı başlattıktan sonra burası duraklat oluyor. Yani bir işiniz çıktı mesela, kayıt yapıyorsunuz. Bir işiniz çıktı. Buradan duraklatıp tekrar devam edebilirsiniz.
Durdur. Soluk. Düğme. Sonraki. Soluk.
Buradan da sonraki kayda geçiş yapılıyor.
Düğme. Sonraki. Durdur. Kayıt. Oynat. Önce. Boş. Gönder. Düğme.
Göndere bir bakalım.
Uyarı. Gönderim şeklini seçin. E-mail. FTP ile. Düğme. Wi-Fi ile. Düğme. SoundCloud. Düğme.
Gibi gibi burada seçenekler var değerli arkadaşlar. En sonda en alta doğru indikten sonra 3 parmakla yukarıya doğru ittiğinizde share paylaş diyor. Bir daha aynı hareketi yaparsanız bu kez şununla aç diyor. Buraya tıkladığınız zaman burada WhatsApp, işte notlar, sesli notlar, nerede paylaşmak istiyorsanız paylaşma seçeneklerine buradan da ulaşabiliyorsunuz.
Google Drive. Düğme.
Ben mesela buradan Google Drive'ı seçeyim.
Uyarı. Uyarı.
Evet, şu anda hata veriyor arkadaşlar. Çünkü ben uygulamaya Google Drive'ımı, yani Google hesabımı tanıtmadım. Önce diyor ki bana oturum aç.
Ayarlardan Google Drive'a giriş yapılmalı.
Evet, ayarlardan sonra göstereceğim. Gönder sekmesi var. O gönder sekmesinde önce oturum açma bilgilerimle oturum açmam gerekiyor.
Ayarlar. Düğme.
Buradan yine ayarlara gidip direkt doğrudan bu işlemi yapabilirsin diyor.
Tamam. Düğme.
Ben istemiyorum, tamam diyorum.
Gönder. Düğme.
Hatta gönderdeyken şunu da göstereyim size.
Uyarı. Gönderim şekli. Box. Düğme. Evernote. Düğme. Fotoğraf albümü. Düğme.
Evet. Fotoğraf albümü. Buraya tıkladığınız zaman gönderdiğiniz ses kaydı, ses dosyası videoya dönüşüyor ve galerinize kaydoluyor değerli arkadaşlar.
Evernote. Box. Düğme.
OneDrive. Düğme. Dropbox. Düğme.
Burada OneDrive, Dropbox gibi seçenekler de var.
Google Drive. Düğme. Uy, uy, ay, tamam, tamam. Düğme. Ayarlar. Düğme.
Evet.
Önceki. Düğme. Boş ayraç. Düğme.
Şimdi boş ayraça girelim. Burada bizi ilgilendiren önemli bir seçenek de var.
Boş, boş liste.
Şu an burada yer imi ayraç olmadığı için burası boş.
Kayıt 2. Oynat. Oynatma hızı 1. Düğme.
Burada değerli arkadaşlar oynatma hızı var. Yani kaydın hızlı mı yavaş mı oynatılmasını, nasıl oynatılmasını istiyorsanız buradan onu seçebiliyorsunuz. Varsayılan 1'de olarak geliyor. Siz bunu değiştirebilirsiniz. Üstüne tıkladığımız zaman
Oynatma hızı 1.25. Oynatma hızı 1.5. Oynatma hızı 2. Oynatma hızı 4. Oynatma hızı 0.5. Oynatma hızı 0.8. Oynatma hızı 1.
gibi seçenekler var değerli arkadaşlar.
Durdur. Soluk. Ayraç ekle. Düğme.
Buradan yeni ayraç ekleyebiliyoruz dediğim gibi.
Ayraç ekle. Düğme. Durdur. Oy, oy. Kayıt. Boş liste. Bütün ayraçları sil. Düğme.
Buradan eklediğiniz bütün ayraçları silebiliyorsunuz. Yani yer imlerini.
Ayraçları düzenle. Düğme.
Buradan da ayraçları düzenlemeye yarıyor.
Görüntüleri geri. Düğme. Görüntüleri fotoğraf albümüne kaydedin. Soluk. Düğme.
Evet, böyle bir seçenek de var. Tabii şu an bu soluk.
Geri, geri, düğme, geri, ayarlar, düğme. Gönder, düğme, ya, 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 boş, bir, tümü kategori, düğme.
<clears throat> Tümü kategoriye bakalım.
Tümü, geri, düğme.
Burası aslında kategori dediği klasörleme değerli arkadaşlar. Yani buradan mesela
Yeni kategori, düğme.
yeni kategori dediği yerden yeni bir klasör oluşturabiliyorsunuz değerli arkadaşlar. Ve bu şekilde de hani dosyalarınızı klasör içerisine atabilirsiniz.
Düzenle, düğme.
Bu düzenle de oluşturduğunuz klasörü silme gibi vesaire gibi işlemlerin yapıldığı yer.
Kalıcı kategoriler, başlık.
Kalıcı kategoriler diyor bakın.
Tümü, 2.
Yani aslında varsayılan tümü 2. Yani burada benim bu uygulamada 2 tane dosyam varmış. Bunu söylüyor bana.
Kategorilenmemiş, 2.
Kategorilenmemiş 2. Yani klasörlenmemiş 2 tane dosyam var diyor.
Silinmiş, 0.
Silinmiş 0. Değerli arkadaşlar, bir parmakla kaydın üzerindeyken aşağıya çektiğinizde sil der. Oradan sildiğiniz dosyalar buraya gelir. Burası geri dönüşüm kutusudur. Buradan ister geri alabilirsiniz, isterseniz de buradan da kalıcı bir şekilde silebilirsiniz.
Geri. Düğme. Geri. Ayarlar. Düğme. Boş ayraç. Gönder. Yer. Yer info. Yer. Seçilen. İkinci kayıt 2. O, sil.
Bakın bir parmakla aşağı çektim, sil dedi. Tıklarsam siler.
Sona ekle.
Bu sona ekle bildiğim kadarıyla bu kaydı en sona hani taşımaya yarıyor.
Gönder.
Yine paylaşma seçenekleri var burada.
Oynat.
Oynat, bu kaydı oynatırız.
Kayıt.
Yeni bir kayıt başlatmak için yine buradan da bu düğmeye erişebiliyoruz.
Etkinleştir. Saptanmış. Boş. Bir. Tüm. Oto. Araçlar. Otomat. Araçlar. Otomatik. Araçlar. Düğme.
Araçlar diyorum.
Araçlar.
Burada yine kayıtlarla ilgili düzenlemeler yapabiliyoruz.
Boş ayraç. Soluk. Düğme. Seçilen. İkinci kayıt 2. Boş. Sil. Düğme.
Buradan silebiliriz.
Birleşim. Düğme.
Birleşim dediği kayıtları birleştirmeye yarıyor.
İsmi düzenle. Düğme.
Buradan dosyanın adını değiştirebiliriz.
Gönder. Düğme.
Gönder, paylaşma seçenekleri burada da var.
Şununla aç. Düğme.
Eğer ki 3 parmakla ben yukarıya çekmekte zorlanıyorum, şununla aç seçeneğine daha kolay nasıl ulaşırım diyorsanız buradan ulaşabilirsiniz değerli arkadaşlar. Şununla aç seçeneği araçlar içerisinde yer alıyor.
Taşı. Soluk. Düğme.
Buradan da bir dosya seçtiğiniz zaman dosyayı taşımaya yarıyor.
Taşı. Soluk. Düğme. Şu. Gö. İs. Bir. S. Bu. S. Bu. İ. O. Ara. Ay. Ay. Ayarlar. Araçlar. Düğme. Araçlar.
Ve geldik ayarlara değerli arkadaşlar.
Ayarlar. Düğme. Vazgeç. Düğme.
Evet.
Set varsayılan. Düğme.
Set varsayılan. Arkadaşlar ayarlarda değişiklik yaptınız ama baktınız ki çok da memnun kalmadınız. Bütün ayarları orijinal haline bu uygulama için çevirmek istiyorsanız bu düğmeyi kullanabilirsiniz.
Tamamlandı. Düğme.
Tamamlandı. Bu bizim için çok çok önemli bir düğme değerli arkadaşlar. Bir ayarı seçili hale getirdikten sonra tamamen aktif hale gelmesi için bu düğmeye basmamız gerekiyor. Eğer bu düğmeye basmazsak ayar aktif olmuyor. Yani ayarları kaydet anlamına geliyor. Şimdi değerli arkadaşlar, ayarlarda da 5 tane sekme var. Ben size bu sekmeleri önce bir söyleyeyim ne olduklarını. Daha sonra da birinci sekmedeki ayarları incelemeye devam edelim. Home tuşunun hemen üzerinde zaten.
Liste. Tab. Geniş. Seçilen. Esas. Tab.
Esas yani ayarların ana sayfası demek.
1/5. Genişletilmiş. Tab. 2/5.
Genişletilmiş değerli arkadaşlar, burada daha gelişmiş ayarlar var.
Liste. Tab. 3 eğik çizgi 5.
Liste mesela nasıl sana hangi şartlarda dosyaları neye göre sıralayayım, isme, süreye vesaire gibi ve hangi sırayla oynatayım diyor. Bunların seçeneklerin yer aldığı bölüm.
Gönder. Tab. 4 eğik çizgi 5.
Gönder değerli arkadaşlar. Burada da paylaşma seçenekleri var. Hani paylaşma seçeneklerinde hangi seçeneklerin gözükeceği ve giriş yapmamız gerekiyorsa, mesela Google Drive için oturum açmamız gerekiyorsa gerekli bilgileri buradan giriyoruz. İlgili ayarları buradan açıp kapatabiliyoruz.
Hakkında. Tab. 5 eğik çizgi 5.
Hakkında kısmı da uygulamanın sürümüyle ilgili bilgiler verdiği gibi kullanma kılavuzu var uygulamanın içinde. Daha sonra uygulamaya hani uygulamayı oylayıp puanlayabiliyoruz, yorum yapabiliyoruz gibi seçenekler var burada da.
Yüksek.
Esastan başlıyoruz.
Düşük. Kayıt kalitesi. Başlık.
Kaydın kalitesini buradan ayarlayabilirsiniz değerli arkadaşlar.
Düşük. Seçilen. Normal. Yüksek. Daha fazla. 3 nokta.
Gibi seçenekler var.
Düğme.
Bu daha fazla da MP3 işte kaç kilohertz vesaire, kaç saniye vesaire gibi bunların ayarları yapılabiliyor.
Kayıt şablonu. Kaydediliyor alt çizgi yüzde alt çizgi yüzde alt çizgi yüzde yüzde S, yüzde DK, yüzde SN, kaydet, kayıt, metin alanı.
Böyle bir başlık var. Kayda ilk başladığımız zaman değerli arkadaşlar işte adını okuyor, işte birinci kayıt vesaire. Bunun hani burada ne yazmasını istiyorsak bu metni buradan değiştiriyoruz. Tıkladığımızda bir metin alanı açılıyor ve buradaki ibareyi silip ne istiyorsak onu yazabiliriz.
Dosya uzantısını göster. Başlık.
Yaptığınız kaydın dosya uzantısının gözükmesini istiyorsanız buradan bunu açabilirsiniz.
Göster, göster. Anahtar düğme. Kapalı. Kaydetme diyaloğunu göster. Başlık.
Kaydetme diyaloğu hani kayıtlarda diyalog gözüküp gözükmeyeceği ile ilgili bir durum.
Diyalog, diyalog göster. Anahtar düğme. Kapalı.
Kullanmak isteyenler açabilir.
Zamanlayıcı oynatımını durdur. Başlık.
Böyle bir başlık var.
Kapalı. Düğme.
Kapalıymış.
Zamanlayıcı kaydını durdur. Başlık.
Buradan kapalı dediği yerden açabilirsiniz.
Kapalı. Düğme.
Bu da kapalı. Bunu da isterseniz açabiliyorsunuz.
Kilit ekran ayarları. Başlık. Kilit ekranı. Düğme.
Kilit ekran ayarları burada değerli arkadaşlar, uygulamaya girişte Face ID, Touch ID yani parmak izi, yüz tanıma ya da parolayla hani giriş yapmak isterseniz parola ayarlama ile ilgili ayarlar var burada.
Şifre belirleyin.
Evet, buradan şifre belirleniyor.
Kilit. Soluk. Anahtar düğme.
Kapalı.
Şu anda şifre belirlemediğimiz için burası soluk. Bu düğme zaten kapalı.
Basit şifre. Anahtar düğme. Açık.
Basit şifre ayarını kullanmak istemiyorsanız buradan kapatabilirsiniz.
Touch ID çizgi Face ID kullan eğer varsa. Anahtar düğme. Açık.
Yine aynı şekilde parmak izi yüz tanıma ile ilgili ayarın açık olup olmayacağı ile ilgili seçenek de burada yer alıyor.
Geri düğmesi. Geri düğmesi. Kilit ekranı. Ekranda tutun. Başlık. Ekranda.
Böyle bir seçenek var.
Ekranda. Denetim merkezi göster. Başlık.
Şimdi değerli arkadaşlar, uygulama içerisinden aşağıdan yukarıya doğru kaydırdığımızda direkt kısa yoldan denetim merkezine erişilmesini istemiyorsanız buradan bunu kapatabilirsiniz.
Göster. Göster. Anahtar düğme. Açık. Dış görünümler. Başlık.
Bu tema ile ilgili bir durum. Açık ve koyu olarak iki seçenek var. Daha çok görenlerin işine yarayan bir durum. Hangisini tercih etmek istiyorsanız tercih edebilirsiniz. Varsayılan ben de koyu olarak seçili durumda.
Açık. Seçilen. Oynatmayı ileri eğik çizgi geri sar. Saniyelerle aralıklı. Başlık.
Evet.
Hiçbiri. Hiçbiri. Ayarlanabilir.
Bunu bir parmakla yukarı aşağı kaydırarak ayarlayabilirsiniz değerli arkadaşlar.
3 saniye geri sar. 5 saniye geri sar.
Gibi gibi.
3 saniye geri sar. Hiçbiri. Sihirli dokunuş. VoiceOver. Başlık.
Uygulamaya girmeden de hızlı bir şekilde parmak hareketi yapıp kaydı direkt başlatmak istiyorsanız komutlardaki sihirli dokunuş özelliğini etkinleştirdikten sonra, komuta ataması yapıldıktan sonra bunu kullanabiliyorsunuz. Kayda başla özelliğini de buradan önce açmanız gerekiyor.
Kayda başla. Kayda başla. Anahtar düğme. Kapalı. Alt kenar boşluğu. Başlık.
Bu da hani bizi çok ilgilendirebilecek bir ayar değil aslında.
0. Ayarlanabilir.
Varsayılan sıfırda buradan bir parmakla yukarı aşağı seçebilirsiniz.
Seçilen. Esas. Tab. 1 çizgi 5.
Esas bu kadar. Gelişmişe gelelim.
Genişletilmiş.
Daha doğrusu genişletilmiş değerli arkadaşlar.
Gelişmiş ayarlar. Başlık. Gelişmiş ayarlara git. Düğme.
Buradan gelişmiş ayarlara gidebiliyoruz.
Uygulama başlatılınca kaydet. Başlık.
Evet, uygulama başlatılınca kaydet. Bu şu işe yarıyor. Uygulamayı ben direkt açar açmaz otomatikman hani ses kaydı almaya başlasın mı diyor. Kendim elle yapmak istiyorsam bunu açmamıza gerek yok. Ama eğer direkt ben uygulamayı açar açmaz kayıt almaya başlasın diyorsanız bunu açabilirsiniz.
Otomatik kayıt.
Otomatik kayıt. Anahtar düğme. Kapalı. Diğer uygulamalardan ses kaydet. Başlık.
Burası oldukça önemli. Bir ses kaydı yaparken YouTube'dan mesela bir video açmamız gerekiyor. Ama bu kaydında durmasını istemiyorsak bu ayarın açık olması gerekiyor. Varsayılanda kapalı geliyor değerli arkadaşlar. Burayı açmamız gerekiyor.
Kaydetmeye izin ver. Kaydetmeye izin ver. Anahtar düğme. Açık.
Evet, burayı açacaksınız. Burayı açık yaptıktan sonra da
Set varsayılan. Tamamlandı. Düğme.
bu tamamlandı düğmesini mutlaka basın. Ayar aktif hale gelsin. Aksi takdirde yine kapalıda kalır. Buraya basmadan geri çıkarsanız.
Kayıt yapmak için girişi manuel olarak seçin. Göster. Anahtar düğme. Kapalı. Göster. Kayda başlamadan önce ağa bağlanma uyarısı gözükür. Başlık.
Evet, bunun gözüküp gözükmeyeceği ile ilgili ayar.
Göster. Kayıt yapmak için girişi manuel olarak seçin. Başlık. Girişleri göster.
Evet.
Girişleri göster. Anahtar düğme. Kapalı.
Yine böyle bir seçenek var.
Kayıt için varsayılan girişi seç. Başlık. Hiçbiri. Hiçbiri. Soluk. Anahtar düğme. Kapalı. Kaydı ileri eğik çizgi geri sar. Saniyelerle aralıklı. Başlık.
Bunu esas sekmesinde de görmüştük. Aynı ayar burada da yer alıyor.
Hiçbiri. Hiçbiri. Ayarlanabilir. Kaydetme zamanını SN. Geri sar. Başlık. 10.
Evet, bunu ben 10 olarak seçmişim. Yani daha doğrusu varsayılan olarak 10'da geliyor.
%4. Ayarlanabilir.
%4 diyor. Buradan bunu ayarlayabilirsiniz.
Ters olmadan. Ters olmadan. Anahtar düğme. Kapalı. Tüm kayıt için. Tüm kayıt için. Anahtar düğme. Kapalı.
Gibi seçenekler var burada.
Bluetooth ayarları. Başlık.
Bluetooth mikrofon veya Bluetooth kulaklık kullananlar için geçerli bir ayar bölümü burası. Önce tabi buradan Bluetooth açık olarak geliyor zaten. Bunu buradan hani yönetebiliyorsunuz.
Bluetooth. Bluetooth. Anahtar düğme. Açık. Ses izleme. Başlık. Ses izleme. Ses izleme. Anahtar düğme. Kapalı. Bluetooth yoluyla izleme. Bluetooth yoluyla izleme. Soluk. Esas. Tab. 1. Bluetooth yoluyla izleme. Soluk. Anahtar düğme. Kapalı.
Evet, bu şekilde.
Seçilen. Liste. Tab.
Listeye de hızlıca bakalım.
3-5. Uzantı.
Evet, neye göre sıralayayım diyor işte, uzantıya göre mesela.
Oluşturma.
Oluşturma
Boyut. Süre. Seçilen. İsim.
gibi gibi. Ben de mesela isim seçili arkadaşlar.
Liste düzenlemesi. Başlık. Süre. Boyut. Oluş. Uzantı. Tersten. Listeyi çalma şekli. Başlık.
Buradan da dediğim gibi listeyi çalma şekliyle ilgili ayarlar yapılıyor.
Tek parça. Seçilen. Liste. Parçayı tekrarla. Listeyi tekrarla. Rastgele. Geçmiş listesini göster. Başlık.
Gibi seçenekler vardı. Geçmiş listesinin gözüküp gözükmeyeceği ile ilgili ayar
Geçmişi göster. Geçmişi göster. Anahtar düğme. Kapalı. Esas. Tab. 1-5.
Bu düğme de bende kapalıydı bu arada.
Geniş seçilen. Gönder. Tab.
Gönder diyelim.
4-5.
Evet.
İkinci e-mail adresi. 1. E-mail ayarları. Başlık.
Mail ayarlarında mail hesabı olarak buraya 3 tane adrese kadar adres tanımlayabiliyorsunuz değerli arkadaşlar.
Birinci e-mail adresi. Metin ikinci e-mail adresi. Metin üçüncü e-mail adresi. Metin alanı.
Gibi gibi.
2, 1, E, A, I, A, tam, set varsayılan. Düğme, tamamlandı. iCloud. Başlık.
Buradan da iCloud seçeneğinin gözüküp gözükmeyeceği ile ilgili paylaşım seçeneklerinde buradan ayarlıyorsunuz.
iCloud. iCloud. Anahtar düğme. Kapalı.
Mesela ben şimdi burada birazcık hızlı geçeceğim ve Google Drive'a mesela geleceğim.
2, 3, T, T, Z, Z, 1, 5, seçilen. 10, 10, 20, parçalara bölme. FTP, search, kullan, şifre, bölüm. Tercih, tel, k, k, do, do, y, t, t, s, kim, kimlik, kamu, kamu, tel, tel, kud, kim, kimlik doğrulama. Anahtar düğme, kapalı.
Evet, Google Drive'a geldim.
Kimlik doğrulama. Google Drive ayarları. Başlık, kimlik doğrulama. Kimlik doğrulama. Anahtar düğme, kapalı.
Bunu açabilirsiniz. Kapalıysa.
Tercih edilen. Tercih edilen. Anahtar düğme, kapalı.
Evet.
Zip.
Yani bu şekilde. Zip de yine paylaşma seçenekleri arasında gözüküp gözükmeyeceği ile ilgili bir durum.
Zip. Anahtar düğme, kapalı. Dropbox ayarları. Zip, zip, t, t, k, g, t, t, k, kamu.
Açarsanız oradan görebilirsiniz. Yani paylaşma seçenekleri arasında zip özelliğini de görebilirsiniz.
Kim, sa, tel, tercih, wi, dosya, dosyaları, kate, kate, tel, tercih, bölüm, metin, shift, kul, search, ft, parçalara böl, 25 megabaytlık, 10, b, 1, zip, anahtar düğme, 1 megabaytlık parçalara böl.
Evet, parçalara bölme ile ilgili seçenekler var burada. Onu göstereceğim size.
5 megabaytlık parçalara böl. Seçilen, 10 megabaytlık parçalara böl.
Varsayılan da bu seçili. Hangisini seçmek istiyorsanız seçebilirsiniz buradan.
15 megabayt, 25 megabayt parçalara bölme. FTP, S çizgi HTTP, server ismi, metin alanı.
Yani gönder sekmesi de bu şekilde.
Seçilen, gönder, tab, 4-5.
Hakkında sekmesinde de az önce dediğim gibi sürüm numarası, işte geri dönüş yapabileceğimiz, yani uygulamayı değerlendirebileceğimiz mail desteğinin olduğu bölüm ve kullanma kılavuzunun olduğu, yasal şartların olduğu bölümden oluşuyor değerli arkadaşlar. Pekala arkadaşlar, benim sizlere bugün bu uygulama ile ilgili anlatabileceklerim bu şekildeydi.
Beni buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı, sorularınızı, görüşlerinizi yorumlar bölümünden yazmayı, faydalı bulduysanız çevrenizde paylaşmayı, bize hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bu tarz içeriklerimizi kaçırmamak için bildirimleri açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Başka bir anlatıma kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.